Yarın şeyin geliyor herhalde. İnşallah oturursun. Yükü de durur. Ya. Ya.
Bakın, size üzücü bir hikaye anlatayım. Eşimin bir kuzeni vardı. Birazcık değişik bir tipti. Mesela parası olmadığı halde varmış gibi davranıyordu. Veya önemli hiç kimseyi tanımadığı halde işte böyle Trump falan gibi politikacıların kendisini tanıdığını söylüyordu. Neyse, geçen sene bu kuzen arada bir yaptığı gibi atış yapmak için bir poligona gitti. Hedeflere birkaç el sıktıktan sonra birdenbire silahı kafasına dayadı ve bam! Hayatına oracıkta son verdi. Ve bu benim Amerika'ya geldiğimden beri tanıştığım insanlar arasından intihar eden ikinci kişi. Eşimin tanıdığı ama benim tanışmadığım 3 diğer kişi daha benzer şekilde hayatlarına son verdiler. Bunların hepsinin arka planı, eğitim seviyeleri, gelir düzeyleri, ilgi alanları bambaşka. Ama hepsinin göz ardı edilemez bir ortak özelliği var. Beşi de erkek. Bu bir tesadüf değil. Günümüzde intihar vakalarının %65-70 kadarını erkekler oluşturuyor. Aslında kadınlar, özellikle de 25 yaş altı kadınlar intiharı erkeklerden daha sık düşünüyorlar ve daha sık deniyorlar. Ama intihar yoluyla ölen erkeklerin sayısı kadınlardan ortalamada 2 kat daha fazla. Bilimde bu tuhaf zıtlığa cinsiyet paradoksu diyoruz. Ve bu sadece ortalama. Mesela Amerika, Avustralya ve İngiltere gibi batılı ülkelerde erkek intiharları çoktan 3-4 kata ulaşmış halde. Türkiye'de de durum çok farklı değil. Resmi
Abi çünkü çok basit bir şey var burada ya. Yani kadınların intihar etmesinin ana problemi yeteri kadar hakkı olmaması ve şey oluyor. Küçük yaşta tecavüze uğraması falan oluyor.
Yani bunun az yaşandığı ülkelerde tabii ki erkek intihar oranı.
Verilere göre ülkemizde 2002-2018 yılları arasında intihar eden 49.832 kişinin 34.692'si erkek, 15.140'ı kadındı. Yani Türkiye'de de erkekler kadınlardan neredeyse 2-2,5 kat daha sık intihar ediyorlar. Bu şok edici bir gerçek ve bunun hakkında konuşmamız şart. Çünkü günümüzde milenyumlardır ikinci sınıf vatandaş olarak görülmüş ve bugün bile Afganistan'dan Amerika'ya kadar birçok ülkede daha en temel haklarını almak için uğraşan kadınların problemleri ve ihtiyaçları son derece haklı nedenlerle ön plana çıkıyor. Bu bağlamda kadın haklarına odaklanmak, hatta öncelemek çok normal. Ama aynı zamanda erkeklerin orantısız olarak karşılaştığı problemleri de konuşup çözmeye çalışabiliriz. Önümüzde ya o ya bu şeklinde ikili bir tercih yok. Bütün sorunlarımızın üzerine eş zamanlı olarak gidebiliriz. Hem bu tip önemli konular whataboutism, yani peki ya buna ne diyeceksinciliğe de asla kurban edilmemeli. Bir grup problemden konuşuyor olmak diğer grup problemi önemsiz görmemize sebep olmamalı. Zaten bu problemlerin sebeplerini anlamaya başladığınızda farklı cinsiyetlerin yüzleştiği eşsiz problemlerin aslında birbiriyle ne kadar girişik olduğunu, bunları birbirinden ayırmanın neden imkansız olduğunu ve cinsiyetlerden birinin sorunlarını çözmeye çalışmanın aslında diğerine de direkt olarak yaradığını çok daha iyi göreceksiniz. Gelin bugün bu zorlu problemi bir masaya yatıralım. Sadece intihar değil, modern dünyada erkeklerin orantısız olarak yüzleştiği birçok problem var. Daha riskli işleri erkekler yaptığı için yaşanan iş yeri ölümlerinin %93 civarını erkekler oluşturuyor. Askerlerin çoğu erkek olduğu için savaşlarda ölenlerin %97'sini erkekler oluşturuyor. Cinayet vakalarının %79'unda ölen taraf erkekler. Sokakta yaşamaya itilenlerin, yani evsizlerin, özellikle de hiç evlenmemiş veya boşanmış evsizlerin %75'ini erkekler oluşturuyor. Ve tabii ki başta da söylediğim gibi intihar eden insanların %70 kadarını erkekler oluşturuyor. Tabii ki bu istatistiklerin bağlamı çok önemli ve bunların bir kısmını birazdan açacağız. Ama ortada çok ciddi bir problem olduğu çok açık. Aslında bu eşitsizlik sadece yetişkinlerle ilgili de değil. Mesela erkek çocukları da daha ilkokuldan itibaren çok ciddi eğitim sorunlarıyla yüzleşiyorlar. Finlandiya'dan Amerika'ya ve Avustralya'ya kadar birçok ülkede kız çocuklarının %20'si en başarılı öğrenciler kategorisine girebilirken erkek çocukların sadece %9'u bunu yapabiliyor. Buna karşılık erkeklerin %20'si en başarısız öğrenciler kategorisine girerken kız çocuklarının sadece %7'si bu en dip seviyeye düşüyor. İlk ve ortaokul
Bu %9 en Demeyeyim lan bunu.
Seviyesindeki ortalama bir kız çocuğunun okuma becerisi ortalama bir erkekten bir yaş ileride. Erkek çocukların matematik, fen ve okuma gibi alanlarda başarısız olma ihtimali kız çocuklarından %50'ye varan oranlarda daha fazla.
Bunun nedeni açık çünkü nasıl desem, yani bir kadın şey yaptığında, şimdi günümüzde feminist tayfalar sayesinde kadın kontenjanı denilen bir şey ortaya çıktı.
Kız çocuklarının
Yani saçmalık, o ayrı mesele ki bunu sadece buna şey yapmıyorum ama hani okuyan kadın sayısı az olup da kadın kontenjanı fazla olunca böyle bir durum ortaya çıkıyor.
daha 5 yaşındayken okul hayatına hazır olma ihtimali aynı yaştaki erkek çocuklardan ortalamada
Bu biraz yetiştirme hatası.
%14 daha fazla. Liseye kadar olan süreçte kız çocukları çoğunlukla 5 veya A gibi en üst skorları alırken erkek çocukları çoğunlukla 4 veya B gibi bir alt kademede skorlar alabiliyorlar. Tabii ki bu başarı farkları coğrafyaya ve kültüre göre birazcık değişiyor ama genel ortalamada bu tür bir trend olduğu çok açık. Neden? Cinsiyet eşitsizliği gibi büyük problemlerin tabii ki tek bir nedeni yok ve maalesef popüler kültürde bu tip konular genellikle bir sebebe veya bir çözüm yoluna diğerinden daha çok ağırlık verenlerin birbiriyle kavgası
Hiç böyle kaynakça falan yok mu ya? Ha, şunun da çok belirli.
üzerinden tartışıldığı için problemleri bütüncül bir şekilde anlamak da çok zor oluyor. Halbuki bu tip konularda taraflardan birinin haklı olması diğerinin haksız olduğu anlamına gelmiyor. Karmaşık problemlerin aynı anda işleyen birden fazla sebebi olabiliyor. Haliyle çözümler de çok seviyeli olabiliyor. Ve gerçekten de bu probleme baktığımızda karşımıza biyolojik, psikolojik, kültürel ve sistemik birçok katman çıkıyor. En temelde her zamanki gibi genetik ve evrimsel nedenler yatıyor. Yani nihai nedenler. Onun üstünde daha proksimal bir katman olan hormonlar ve nörobiyoloji var. Onun üstünde bireyin psikolojik gelişimiyle ilgili bir katman var. Onun üstüne kültürel ve sosyal katmanlar biniyor ki bunlar arasında ailevi ve kişiler arası dinamikler, Ekonomik ve mesleki faktörler, kurumsal ve sistemik etmenler var. Tüm bu katmanların üstünde bir de bunların ömür boyu süren etkileri ve bundan kaynaklı kümülatif etkiler var. Bu videoda tabii ki bunların hepsine tüm detaylarıyla girmem imkansız. Ama bazı temel